Obsesif kompulsif bozukluk, obsesyonlar ve kompulsiyonların tekrarlayıcı bir şekilde devam etmesine yol açan ve kişiyi bazı durumlarda rahatsız eden davranış örüntüsüdür. Obsesyon genellikle kişinin zihninde kendisini rahatsız hissettirebileceği düşünceler oluşturması, kompulsiyonlar ise bu düşünceleri yok etmek için ortaya çıkardığı davranış örüntüsü. Zihni meşgul eden obsesyonlar genellikle kişinin en iyi olduğu alanlarda ortaya çıkmaktadır. Temiz bir insanın temizlikle ilgili obsesyonlarının olması, kirleneceği düşünceleri ya da dindar bir insanın ibadet ederken Tanrı'yla, Allah'la ilgili olumsuz düşüncelerinin zihninde canlanmasıdır. Bu rahatsızlık genellikle çocukluktan ergenliğe geçişte veya ergenlikten yetişkinliğe geçişteki kriz anlarında ortaya çıkmaktadır. Siz de bu tarz durumlardan müzdaripseniz çözümü birlikte bulabiliriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.